İtibariyle Kardeşler Klanı'nda kavga kıyamet arkadaşlar, tapu arsa sözleşmeleri imzalanmaya başladı. O diyor ki en güzel manzarayı ben alacağım. O diyor ki en güzel manzarayı ben alacağım. Ama tabii ki de bilmiyorlar ki Metehan Bostancı bu klanın lideri ve hangi manzaradan alırlarsa alsınlar o manzarayı ben değiştirtirim efendim. Ben şöyle bahsetmek istiyorum arkadaşlar, gerçekten güncellemeyi çok beğendim. Böyle minimalist şeylere bayılıyorum gerçekten de. Bizimkiler dikmeye başlamış. Tabii şu köşeye kurmuş bak birisi. Kim kurmuş? Crazy. Evin güzel. Evet, sen de bir mimarlık şeyi sezdim. Çünkü sanatsal bir bakış açısıyla güzel bir ev dikmişsin. Bunu söyleyebilirim sana. Şuraya kim dikmiş? Kim bu? Mustafa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizimkiler hiç görmemiş gibi evlerini şak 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 dikmeye başlamışlar. Tabii ki bir lider olarak, yani yardımcı lider. Pedere yakında darbe yapacağız. Bu ayrı bir mevzu. Yani yar, lider ama hiçbir şey yapmıyor kardeşim ya. Hiçbir şey yapmıyor. O yüzden yakında bir darbe söz konusudur. Şuradan görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar, Sayın Clash of Clans Efendimiz bu evi bize layık görmüş. Ben buradan geliyorum abi, şunların tatlılığına bir bakar mısın? Çok güzel değil mi? Yani istediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Belirli bir e, klan başkentinde lig puanına geldiğinizde ise efendim böyle ekstra ekstra şeyler açılıyor. Gerçekten çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani ne diksem ne diksem çok kararsız kaldım. Gelmişler havucu yine şuraya dikmişler. İnsan kuzu çevirme falan yapar. Havuç ne havuç? Şöyle bir bakayım, ağırlık var burada, balta var. Aslında balta bize yakışır ha, size söyleyeyim. Ama şuraya da bir okçu koymamız bence daha da şekilli şüküllü olur gibi hissediyorum. Bak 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 bak, şunlar açılınca şunlar çok daha güzel duruyor arkadaşlar. Onlar beni bir tık daha heyecanlandırdı. Şimdi ben buraya balta koymak istiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü oduncuyuz. Bizim şeklimiz bu. Şöyle duvar koyuyoruz arkadaşlar. Taş koyuyoruz, tahta koyuyoruz. Şöyle baktığımda çıtalar yerleştirebiliyoruz. Hmm, bence bu bir tık daha iyi. Ama ilk önce bence bizim çatımızı belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani çatıyı belirlemeden bunlar biraz fasafiso. Çatı önemli olan çatı. Bir yudum yut şundan alayım, siz de çayınızı kahvenizi demleyin. Bu videoların başını öyle geçin. Ondan sonracığıma efendim ağzınız kurur falan maazallah. Evet, şöyle görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar samanlı bir çatı benim daha çok dikkatimi çekti şahsen ama abi bunlar da çok hoş. Çok kararsızım ben, ne yapacağım? Yani hepsi çok güzel arkadaşlar. Şunlar bir açılsın. Şunlar daha da güzel duruyor. Bakın buraya muhtemelen ilerleyen güncellemelerde aşağılar daha da çok dolacaktır canlarım benim. O yüzden cidden heyecanlıyım yani. Şöyle şunu geleyim şuraya atayım. Ee, ikinci olarak bunu ne yapalım? Oo bak bak bak, taşlı taşlı oldu. Lan vallahi tam bir var ya, otak yaptık. Otak mıydı? Neydi onun adı? Otaktı galiba, evet. Tam bir otak yaptık arkadaşlar. Şöyle geleyim dekorasyon bölümüne. Abi balta güzel oldu bence. Sizce nasıl oldu arkadaşlar ya? Ben benim pek sanatsal bakış açım yoktur yani gerçekten. Benim ablam iç mimar ama ben hiçbir cacıktan anlamam böyle şeylerden. Biraz barzoluk var bu konuda. Yani güzel olmuş gibi duruyor bence.
Yani ilerleyen günlerde değiştirebiliyor biliyor muyuz acaba, onu da bilmiyorum. Ben bir başvurayım efendim şu tapu için. Sonra bakarız, olur mu? Başvurdum gitti. Allah'ım evimizi diktik lan. Vallahi şekil şükül oldu. Lan şu maviyi canım çekti. Mavi daha mı güzel duruyor acaba? Yok yok, benimki. Lider benim. Benimki. Zaten sizin yerlerinizi değiştiririm daha da sonra. Arkadaşlar bu arada şu dikkatimi çekti. En iyi klanlar listesinde. Abi bu adamlar bu puanı ne ara yaptı? Lan savaş mı var? Hafta sonunda değiliz ki. Bu adamlar nasıl yaptı bu puanı arkadaşlar? Birisi bana bunu açıklayabilir mi? Yani biz bu klan başkentinde bayağı hızlı ivme kat etmek istiyoruz ama bunların nasıl bu puanı elde ettiğini gerçekten anlamış değilim. Küreseldekilere bakalım bir de, bir, bir dakika. Yereldekilerin en max kaç? dört yüz otuz. Küresel kaç abi? Ha, küresel oymuş. Ha, yerel gözükmüyor. Anladım abi. Peki ben bunu çözemedim arkadaşlar. Bunu anlayabilenler lütfen yoruma yazsın. Bu arada bir like, bir abonelik, bir de güzel bir yorum patlatırsanız tadından yenmez. Haberiniz olsun. Şöyle geçen haftaki durumumuzu göstereyim arkadaşlar. bin iki yüz on sekiz klan başkenti puanı elde ettik. Gerçekten çok iyi bir skor bu bu arada. Yani toplam iki yüz doksan üç saldırı kat etmişiz. Yok edilen düşman bölgesi seksen altı. Müthiş yani. Gerçekten müthiş ivme kat etmişiz. Bayağı sağlam girmişiz abi. Toplam kupa diyor. Bakın burada bir sıkıntı var. Kardeşler Ayı Ligi vallahi ben anlamadım arkadaşlar bunu ya. Gerçekten anlamadım. Bunu anlayan varsa lütfen yorumlara özellikle yazsın. Ama ben gerçekten bayağı beğendim. İskelet Park'a da şöyle bir gözümüzün ucuyla bakmak istiyorum. Tabii ki bizimkiler yavaştan yavaştan arkadaşlar onarımlara geçmiş. Biz bu klan başkentine gerçekten çok başarılıyız. Ee, ilerleyen zamanlarda çok daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Biliyorsunuz yeni savunmalar vesaire geldi. Şuna da bir bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu artık süper okçu olayını bitiriyor arkadaşlar buradaki savunma binası. Tabii ki sadece bu köy için geçerli. Diğer bölümlerde gene süper okçuyla dalınır. İş her türlü görülür canlarım diyorum. Valla şu an için güncelleme de ilk izlenimlerim arkadaşlar, yani klan başkenti için tabii ki. Bunlar da siz beğendiniz mi beğenmediniz mi? <laughs> Lütfen yorumlara yazın. Sizlerin tavsiyelerine ihtiyacım var. Dediğim gibi birkaç tane de sorun var. Onları da yanıtlarsanız artık çok mutlu olurum. Şimdiden sizleri öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.